Sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler. Kar yağmış yollara.
Tamam enişte, dinliyorum diyor.
Örtülmüş izler. Bulamam diyorum, of of. Sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum, öf öf. Sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Sanma bu sevgimiz sence yaygara, sence yaygara. Ne defter bıraktım, öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun Türkiye'de, böyle ıssız Ankara, ıssız Ankara. Gelemem diyorum yar yar, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Duramam diyorum Rojda, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Güle güle git, iyi akşamlar, iyi nöbetler, iyi